Merhaba Erhan.
Merhaba.
Ee, Enes kardeşimizin birkaç sorusu var.
Hı hı.
Ee, onunla ilgili bir video yapalım dedik. Bir önceki videomuzla pek alakalı değil ama e, birincisi ahlakı temellendirmek.
Hı hı.
İkincisi fideizmle ilgili bir konu. Ve e, üçüncüsü de ok- e, okunması gereken e, felsefe kitaplarından biraz bahseder misin bize?
Ya tavsiye istemiş şey Enes.
Tavsiye, evet.
Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Bir önceki videoda e, mutluluk, özellikle ağırlıklı olarak mutluluk üzerinde durmuştuk. Enes'in sorduğu bu soruların e, ilk ikisi ne baktığında e, şey olarak e, genel çerçeve olarak e, dinle alakalı bir konu. Şimdi Enes zannediyorum burada ahlakı temellendirme konusunda e, din ne kadar etkin ya da ne kadar etkin olmalı noktasında düşünmüş olmalı. Şimdi ahlakı temellendirmek ya da e, ahlaka e, bir şekil verebilmek. Birincisi sosyolojik olarak e, yüzyıllardır yapılmaya çalışan şey bu. E, yani tüm demeyelim ama en azından e, insan gruplarının yaşadığı e, yerleşkelerde ya da şehirlerde ya da ülkelerde tüm fertlerin en azından e, uyacağı ya da uyması gereken ana temel kurallar hep belirlenmeye çalışılmış. Enes'in de dediği gibi e, din bu konuda çok etkin olmuş her dönem. Şimdi Avrupa'ya baktığımızda özellikle skolastik dönemde on ikinci yüzyılda e, Rönesans aydınlanmasına kadar din her konuda korkunç derecede baskın. O kadar ki kütüphaneler falan yakılmış. Yani Aristo'nun dışında hiçbir felsefe kitabına izin verilmemiş. <clears throat> Bilim adamları Engizisyon mahkemelerine maruz kalmış. Ee, Galile dünya dönüyor dediği için yargılanmış. Bu, buradan geçen Avrupa e, Rönesans'la birlikte e, dinin e, baskısını e, mümkün olduğunca azaltmaya çalışmışlar. Şu son gelinen noktada da e, Avrupa'da özellikle büyük bir kesim e, dindar olmasına rağmen ahlaksal konularda bir miktar daha e, fertlerin seçimlerine ya da fertlerin tercihlerine daha yumuşak bakıyorlar.
Konu e, İslam,
Hayır, ahl- ahlak derken bu bizim tarafta Orta Doğu'da daha göçkün bir vaziyette ki. Yani sadece ahlakı şey olarak, cinsellik olarak algılamayıp, evet, işte e, insan hakları da ahlaksızlık, hırsızlık da ahlaksızlık, e, yolsuzluk da,
ben almadım zaten cinsellik olarak. Hı hı. Hı hı. Ben şimdi onu ifade etmeye çalıştım. Avrupa bu işte epeyce ilerledi. Konuyu dediğin gibi İslam coğrafyasına getirdiğinde e, maalesef onu söyledim, söyledim, söyledim.
evet.
Hep de söyleyeceğim. Çünkü Kur'an'ın içinde ve Kur'an'ın kendisinde e, şeriat kuralları denilen kuralların hiçbirisinde bugün İslam devletlerinde yaşanan baskıcı, totaliter, hatta zorba hiçbir şey yok.
Hı hı.
E, kadın ağırlıklı olarak kadın iffetinden hareketle e, toplum üzerinde, tüm insanlar üzerinde büyük bir tahakküm kurulmuştur.
Sadece işte ahlakı e, o yönden alıyor.
Evet, evet, iffet, iffete sıkıştırmışlardır.
İffete sıkıştırmışlar. Halbuki bir tek onda değil, çok geniş yelpazesi olan bir konu.
Emel, onu e, Şeriat adlı videoda anlattım. İstersen çok kısacık geçeyim. Çünkü fideizme geçmek istiyorum burada. Ee, şimdi Kur'an'daki şeriatı lütfen artık herkes bir öğrensin.
Hı hı.
Bir tek tek fertlerin şeriatı var.
Hı hı.
Ee, buna ister uyarsın, ister uymazsın. İnanıyorsan uymadığın takdirde e, bedeli ödenecek.
Hı hı. Şahıs kendisi ödeyecek.
Şahıs kendisi ödeyecek.
Kimseyi ilgilendirmiyor, evet.
Ve e, şu ayeti kerimede de şu çok nettir. E, Peygamber Efendimiz'e gelen bir ayettir. Ey peygamber, sen kendi doğruluğuna bak, diğerlerini bize bırak.
Hı hı.
Yani İslam'da önce sen kendi doğruluğuna bakacaksın.
Hı hı.
Komşun bile seni ilgilendirmeyecek.
Hı hı.
Bu şeriat, tamam, uyarsın uymazsın.
Hı hı.
Tamam. E, devletin şeriatı var. Buna uyacaksın. En temel, Kur'an'ın en temel şeriatı adalet. Ama o senin dediğin işte.
Evet, adil olun.
E, tüm İslam coğrafyasında asla olmayan her konuda adalet.
Hı hı. Evet.
Avrupa bunu başardı, çok büyük bir şey yapmadı yani.
Evet.
Adaleti mülkün temeline oturttu.
Evet.
Hazreti Ömer'in söylediği şeyi biz yapamadık.
Bizde sadece yazıda kaldı.
Avrupalılar yaptı. Buradan istersen e, fideizme geçelim. Eren'in sordu. E, önce bir kavramı açıklayalım. Biliyorsun ben e, pek sevmiyorum kavramlarla konuşmayı. Fideizm inancın akıldan bağımsız olmasını ister ya da söyler. E, bu ne demektir? Aslında bu felsefenin e, şeriat gene videosunda söylediğimiz gibi temeline uygundur.
Hı hı.
<clears throat> Çünkü dinin e, esası dogmalardır. Bu dogmalara ya inanırsın ya inanmazsın.
Hı hı.
Sorgulamazsın, sorgulamamalısın. E, fideizm budur.
Hı hı.
Ama e, özellikle Kur'an'la gelen inançta e, fideizm bir, e, birazcık e, Kur'an'a uygun değil.
Neden?
Onun nedeni de ayetlere baktığımızda e, Yüce Allah aklımızı kullanmamızı ister. Pek çok kere.
O zaman burada akılla bilim mi birbirine karışıyor?
Bilimi de kullanacağız tabii. Her şeyi kullanacağız. Yani e, e, şeyde bak e, Hristiyanlıkta bu istenmez. Fideizmin zaten çıkış sebebi e, gerek Hazreti Musa'ya gerekse Hazreti İsa'ya verilen müthiş mucizelerdir. İnsanlar bunları anlamakta çok güçlük çekmiştir.
Evet.
Ve buradan hareketle Hazreti İsa'yı da zaten önce Allah'ın oğlu haşa, sonra da kutsal ruhla Allah e, yani Trinitre üçleme ile e, olmayacak bir makama getirmişlerdir Hristiyanlar.
Hı hı.
İşte tam da buna ine, e, inanabilmek için fideizm lazım.
Hı hı.
Yani aklını hiç kullanmadan tamamen inanmak lazım.
Hı hı.
Ama Kur'an bunu istemez.
Hı hı.
Kur'an e, pek çok ayetinde dostlara, dostlardan bilen pek çok vardır. E, ehli kitap denir mesela.
Hı hı.
Kitap ehli.
Hı hı.
Bir e, Kur'an'ın ehli olabilmek için aklını kullanmak zorundasın. E, bir de bizim müteşabbih dediğimiz ayetler e, bilimi bekliyor.
Hı hı.
Bilimsel e, şeyleri bekliyor, buluşları bekliyor. Bir örneklendireyim e, çok kısaca. E, Einstein e, demiştir ki evren genişlemiyor.
Hı hı.
Evren sabittir demiş.
Hı hı.
E, daha sonra Hubble e, o muhteşem teleskobunu bulduktan sonra, incelemelerden sonra evrenin sürekli genişlediğini keşfediyor. <clears throat> Sonra Einstein'a gidiyor. Diyor ki sen böyle dedin ama bak evren sürekli genişliyor.
Hı hı.
Ee, Einstein bakar, kabullenir ve e, bilim dünyasından özür diler.
Hı hı.
Ben e, yanlış e, benim teorim diye. E, Kur'an'da şimdi bu ayet var. Biz gökyüzünü durmadan genişletiyoruz diye.
Hı hı.
Şimdi bu ayeti anlayabilmek için Hubble'ı beklemek gerekti.
Hı hı.
Hubble bu ayeti doğruladı.
Anladım.
Fideizm'den bu örneği verdik.
Hı hı.
Fideizm eşittir Kur'an asla. Kur'an akıl ister.
Hı hı.
Kur'an bilim ister.
Hı hı.
Arkeoloji ister. Bildiğin temel tüm bilimleri ister.
Hı hı.
Onun nedeni de ha Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabıdır. Hayır değildir tabii ki. Bir din kitabıdır.
Hı hı.
Ama dostlara tavsiye, e, Tevrat'ı, İncil'i bitirdikten sonra Kur'an'ı aldıklarında, okumaya başladıklarında muhteşem bir Kur'an-ı Kerim'in muhteşem bir hepsinin sentezi olduğunu anlayacaklar zaten.
Hı hı.
Yani gerek Tevrat'ta, gerek İncil'de, gerek Kur'an'da pek çok ayet birdir.
Hı hı. Peki e, soğuk e, e, pardon Enes, ben soğuk ılımlı e, bazen de demiş fideizmde sıcak olduğumu bu bu
Buradan bir kitap tavsiyesine gelelim. Bunu bir önceki videoya bağlamak, e, özür dilerim. Yani inanıyorum gibi, fideistim gibi söylemiş herhalde. Ben fideist değilim. E, çünkü e, Kur'an'ı e, sen de biliyorsun. Uzunca süre aldığım felsefe eğitiminden sonra e, Kur'an'ın bir felsefesinin e, korkunç bir e, ana fikrinin olduğu düşüncesine ancak varabiliyorsun. E, mesela Elmalılı Hamdi Yazır e, felsefecidir, filozoftur. E, işte Fuzulilere bakabilirsin, İbn Arabilere bakabilirsin. Bu insanların hepsi filozoftur. Aynı zamanda pozitif bilimle de ilgilenmişlerdir.
Peki e, şimdi anladım da yani e, kayıtsız şartsız e, Tanrı'ya inan inandığında tamam işte i- i- o zaman o zaman Enes'in şeyine geliyorsun.
İnancın tamam, onda bir şey yok. Orada fideistsin. Ya da ya da dogmatiksin.
Yani bazen soğuk ılımlı, bazen sıcak.
Hayır, gelmiyorum.
Evet, yani bazen şu şu şekilde sanki yorumlanıyor. Evet, kayıtsız şartsız Tanrı'nın varlığına inanıyorum ama öbür taraftan akılla e, hani bazen soğuk, bazen ama bazen soğuk, bazen soğuk, bazen sıcak demesi o demek değil mi?
Aklı bırak diyor, skolastik ol diyor. Bilimi bırak diyor.
Yani e, soğuk ılımlı, bazen sıcağım diyor. Yani işte tamam, e, kayıtsız şartsız Tanrı'ya inanıyorum. E, o fideizm. Hiçbir sorgulama yapmadan soğuk ılımlı gibi.
Hı hı. O felsefedeki dinin tanımı.
Ama sıcak sıcak olması da evet, bilim bilim de akıllı da bazen kullanaraktan bunu güçlendiriyorum gibi mi?
Şimdi hemen <clears throat> burada bir kısım, bir, bir miktar böyle, bir miktar böyle ortaya karışık, yok böyle bir şey. Fideizm dediğinde seni götüreceği yer Hristiyanların yaşadığı skolastik dönem. Ve ya da oraya çok gitme, bizim şu meşhur din adamlarımız var ya, adamlar ne derse kabul edeceksin.
Hı hı hı
Bitti. Tamam. Çünkü adamlar diyorlar ki ben ehli kitabım. Her şeyini biliyorum ehli kitabın.
hı hı.
Sen boş yere araştır falan uğraşma, gel ben sana anlatayım. Geldiğimiz nokta odur. İslam coğrafyasını bahseder dururuz. İslam coğrafyası odur şu anda. Ama Kur'an o değildir.
Anladım,
Kur'an akıl ister.
anladım.
Kur'an izan ister. Kur'an bilim ister.
Hı hı.
Bak, Peygamber Efendimiz sence şu lafı, şu hadisini neden söylemiştir? İlim Çin'de de olsa arayın ve bulun. Peki tekrar Peygamber Efendimiz şu hadisi neden söylemiştir? Bana bir kelime öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Peki Gazi Paşa <clears throat> e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin alnında yazan hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bunları neden söylüyor bu insanlar? Birilerinin Fikrine ihtiyaç duymayasın diye. Birilerinin fikrine ya da düşüncesine ya da kararına ihtiyaç duymaya başladığın anda geleceğin nokta bu. Hristiyanlık bunu skolastik dönemde yaşadı. Çok da uzunca yaşadı. dört yüz yıla yakın yaşadı. Eh, biz de nereden baksan e, bir iki yüz yıldır bu, bu sıkıntıları yaşıyoruz. Buradan şu sorulabilir. E, şeyde reform, bizim için dinde reform gerekli mi? Hayır efendim. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir reforma ihtiyaç yoktur. Ama din adamlarının kesinlikle reforma ihtiyacı var. Artık doğruları söylesinler. Yani bir Yahudi ya da bir Hristiyan bizim düşmanımız değil.
Hı hı.
Ortak, ortak Tanrı'ya inanıyoruz çünkü. Bunu söyledikleri takdirde şu meşhur savaş oyunlarını yapamayacaklar. Kimseyi kimseye öldürtemeyecekler. Tamam. Ee, Eren e, kitap, e, özür dilerim Enes, e, kitap tavsiyesi istemişsin.
Enes.
E, şiddetle okumanı istediğim e, ya da herkesin okumasını tavsiye ede- edebileceğim Anton, Anton Çehov'un e, novellaları var iki tane. Birincisi Altıncı Koğuş, ikincisi Kara Keşiş. E, özellikle Kara Keşiş'i e, Nostradamus'un e, hayatına bakıp da ondan sonra okursa o çok daha anlamlı olacak. E, burada Kara Keşiş'te bahsedilen, e, herkesin çok e, merak ettiği ve üstünde durduğu vahiy meselesi vardır.
Hı hı.
E, bir de Anton Çehov e, bin sekiz yüzlü yıllarda e, Rus topraklarında müthiş bir Sokratçı, müthiş bir Stoacı. E, bu kitapta Stoa'nın ya da Stoacılığın ya da e, Sokratesçiliğin <clears throat> e, gerçek yaşamda nasıl uygulanabileceğini çok güzel anlatmış. Çok çarpıcı ikisi de. Çok kısa kitaplar. E, söyleyeceklerim bunlar. Bu konularda eğer bir soru olacak olursa yazılı da olabilir bu. Böyle video şeklinde de olabilir. Konuşuruz. E, anlatırım.
Teşekkür ediyoruz.
Var mı senin bir sorun?
Yok.
Bugün çok az soru <laughs> sordun.
Evet, seni kızdırmayayım dedim.
Peki ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Herkese selam, sevgi, saygı.